Herkese selamlar. Bugün Bedwars oynuyoruz. Şans bloklu Bedwars oynadığımız modda. Hemen on iki altın alalım diyecektim. Birisi bizi hapsetti. Hemen zırh alıp alet edevatı da alalım. Ve tabii ki de bu modun olmazsa olmazı şu şans bloklarımızdan da açalım. Slime bot, bunu şöyle giyelim. Köprü yumurtası gelmiş. Onun dışında Ice Bridge, bu da güzel. Şu mavilerden açalım. Güzel bir şey. Evet. Hiç işe yaramayan bir şey ve Vampire Blood. Bu bayağı iyi. Şu Squid Bots atalım. Yatağı kimsenin kapladığı yok. Bari şöyle kapatalım. Evet, yatağı pek iyi kapatmamışlar. Kırmızı takım sanırım orası. Ben gidelim oraya. Ortaya gidiyor. Şöyle yukarıdan yukarıdan gideceğim. Allah. O kadar Vampire Blood'umuz falan vardı. Yeşil ne alaka ya? Biz kırmızı base'e giderken yeşil nasıl beni öldürdü? Al işte. Aha. Lan nasıl düşüyorum ben oradan ya? Kendi kendime boşluğa mı atladım? Ne yaptım? Kırılıyoruz, evet. Mükemmel. Allah. Evet. Hemen sıradaki parta geçelim. Bu çok kısa bir part oldu. Evet, ikinci partla birlikteyiz. Bu partta yatağı ben kaplamayı düşünüyorum. Az önce gördüğünüz gibi yatağı kaplamamıştı ve yeşil gelir gelmez kırabildi bizi. Sadece yün vardı. Çık çık. Burada şöyle tepeye koyalım. Lan. Güzel, bizimki de yatağı ekstra kaplıyor. Kazma baltayı aldım. Birazcık şans bloğu açalım. Belki saldırmak için güzel bir şey gelir diyecektim. Evet. Hem Ice Bridge geldi hem de Punch beş yay geldi. Mükemmel. Tavuk kafasını da takalım. Bu bug'da kaldı sanırım. Slime botu takalım. Bu ne veriyormuş? on üç alt demire bir altın. sekiz altına iki elmas veriyor ama pek de bir işimize yaramayacak diye düşünüyorum. Şimdi maviler hiç kaplamamışlar yataklarını. Şuradan ortaya gideyim diyecektim. Evet. Envanter düzeni yapabilir miyiz? Tamam, başka bir şey yapamayız. Hemen ortaya gidelim. Evet, maviler end taşıyla kaplamışlar. Bizde de kazma var ama bizim kazmayla o kırılmaz diye düşünüyorum. Zaten base'de de üç dört kişi varlar. Ortayı toplayabiliriz. Bu ortada zümrütler nerede hiçbir fikrim yok. Evet, şurada var. Aa, burada daha güzel şans blokları var. Hadi güzel bir şey. Altı obsidyen. Buna yatağı kaplayabiliriz aslında ama tabii yatağa gidene kadar ölmezsem eğer. Hemen şuradakini de toplayıp base'e dönelim. Obsidyenle yatağımızı kaplarız. Aç. Uf. Kılıca bak, yedi vuruyor. Bizim kılıç beş vuruyormuştu. İnşallah beni yayla düşürmezler yolda. Sağ salim döndük. Ben şu dört pardon altı zümrüte de obsidyen alacağım. Evet, şaka yapmıyorum. Tamamen kaplayabilmek adına yatağımızı. Kazmayı da geliştir.
Bu iki obsidian'i de saklayalım şimdi. İki zümrüde inviz alalım. Şeylere gideceğim. Mavilere gideceğim. Bunlar da burada kalsın. Helal lan bizimki. Sen de yatağı daha da kaplıyorsun. Gidiş yolu serbest sanırım. Bunu bir öldürelim de. Belki bizim invizimizi geçir diyecektim. Öldüremedik. Aa, bizimki kırdı. Çok iyi. Biz de bitirmeye gidelim o halde. Bizimki onu alır. Ben bu tarafa gidiyorum. Kişi varlar. Gel lan buraya. Evet, kılıcımız o kadar güçlü ki üç vuruş adamlar ölüyor. Mavi takımda bir tek kişi kaldı. Onu da bizim adam aldı. Helal lan bizimki. sekiz elmasa sharpness geliştirebiliriz. Bir yanmam geçsin de yola öyle çıkacağım. Maazallah yanarken bir anda düşeriz. Fireball da alalım bir tane. Bir tane daha alabiliyoruz. Şimdi geride sarı ve yeşil takım var. Onlar birbirleriyle savaşıyorlar sanırım. Şu ortadan tekrar zümrüt toplayalım. Belki güzel bir şeyler çıkartabiliriz. Şans bloğu da var. Mükemmel. Ben şu kırmızıyı alalım. Evet, bu bizi havaya fırlatan çubuk olabilir. O yüzden buna yere şey yapmamamız lazım. Sağ tıklamamamız lazım. Protection. Uf, mükemmel bir elmas kask geldi. sekiz tane de zümrütümüz var bu arada. Sarılara gitsem mi acaba? Adamlar obsidian falan yapıyorlar. Daha baba. Ben bu zümrütleri harcayayım. İnci, işte invis speed jump alalım. Ardından da sarıları rushlayalım. Evet, operasyon başlasın. Kazamız mübarek olsun. Hah. Lan. Evet, okları da atmışım. Yanıma almamışım. Mükemmel. Yeşil oradan kırıyor. Ya bir kısalım be kardeşim. Süt de almalıydım ya. Adamların trap'ine yakalandık. Fark ettiler hemen. Hala benim var ya onlar aşağıda. Buradan elmasa gideyim. Hem geliştirme yaparız hem de oradan da mavi base'e geçer malzemeleri alırım. Bu sefer süt de alacağım, unutmayacağım.
Tamam, şu anda kırabileceğimi düşünüyorum. Süt de aldık. İksirlerimiz de var. Aynı zamanda elmas eşyalara da yükselttik eşyalarımızı. Vurmayın bana. Hadi hadi hadi. <laughs> Operasyon düzenliyoruz biz de birlikte. Yes. Gel lan buraya. Kaçamayacaksın benden. Lan ne oluyor? Ah be. Biraz tepeye çıkmış onlardan. Hemen bu mükemmel şeylerimizi, şans bloklarımızı açalım. Al şöyle bütün eşyaları da. Lan. Nasıl kırıldık lan biz? Oha, benim zırhım yokmuş. Daha zırh olmamışım ya. Şaka gibi. Aa, bu mükemmel bir şey. Onu da deneriz birazdan adamlara saldırırken. Diamond Sword. İş. Ne verdi? Gast mı çıktı? Aha. Sarının. Aa, bir sarı kalmış. İş. Hemen bütün eşyalarımızı harcayalım şuradan. Ne alabiliriz? Punch beş şeyi alalım. Deli gibi fireball. Başka malzeme kalmadı, evet. Bunları açmayacağım. Bu şekilde gidelim. Aa, düşmüş adam. Yes. G G. O zaman üçüncü partta görüşmek üzere. Evet, üçüncü partta sizlerle birlikteyiz. Bu partta da yatağı ben kaplamayı düşünüyorum. Bu arada aynı skinden bir kişi daha var takımda, resmen klonum gibi. Ama yatağımızı kaplayalım. Yeşil gelmeye çalışıyor gibi, orada bir şeyler gördüm. Yok, adam sadece ortayı topluyormuş. Neyse, biz yine de hızlıca yatağımızı kaplayalım. Evet, kırmızı bayağı tehlikeli birine benziyor. Bayağı bir final kill var adam. Bunları da şuraya koyalım. Birazcık da şans bloğu açalım. Aha, Vampire Blood.
Evet, yanlışlıkla kullandım. Mükemmel. kırk yılın başı güzel bir şey geliyor. Onu da çöp ediyorum resmen. Aha. Punch beş. Az önceki partta kullanamadık. Bunu da bu sefer kullanacağım bunu. Tamam. Kime gidebiliriz? Sarı endstone'la kaplamış. Mavi tahta, zaten maviler kırılmış. Maviler o zaman bitirmeye gidelim biz. Al işte ya. Sen bittin mavi. Senden intikamımı alacağım. Hayır, bekle beni. Zırh alabiliyor muyuz? Hemen bakalım. Daha çok var ya. Yatağı kapladığımız için altın kalmadı resmen. Aa, kırmızılı adam bizdenmiş. Ben büyük tehlikedeyiz <laughs> falan diyordum ya. Büyük şanstayız kardeşim. Ne tehlikesi ya. Bu adam yok ediyor resmen herkesi. Da kafamıza takalım. Aha, Vampire Blood geldi. Bu sefer bunu efektif kullanmaya çalışacağım. Az önce maviler beni boşluğa atmıştı değil mi? Onlardan bir intikam almamız lazım. Hop. iki vs bir adamda da Vampire Blood var. Evet, ortalık bayağı karıştı. Şunu adama vurursam. Evet. Adamın on yedi canı nasıl ya? Hiçbir işe yaramadı bizim saldırı. Haydi güzel bir şeyler. Hemen şunu takalım. Deli gibi de rainbow yün geldi. Renkli yün yani. Gökkuşağı. Allah, ne oluyor oralarda? Adam az daha kırıyormuş bizi ya. Hiçbir şeyin farkında değilim. Ben şunu kafamıza takalım. Bunu da yanımda taşıyacağım. Ne olur ne olmaz. Aha, mavi. Gördüm ulan seni. Lan öleceksin hala da şans bloğu derdinde adam ya. Çok güzel şeyler var burada. Instant Trap Q. Yapalım hemen. Deli gibi trap açıldı. Bed cover. Nasıl yeşil sen ha, bu final'da değilmiş. Diyecektim ben de yeşilin yatağı kırık değil mi? Neden bu adam bu kadar agresif oynuyor? Sarılar bize girmiş. Base'e girmiş. İnşallah kırılmayız. Ben buradan yapabileceğim bir şey yok. Anca takıma koruma açabilirim. Yes. Adamda bayağı bir iyi şey vardı ama evet. Kırıldık.
Base'de iki kişiler. üç tane zümrüt var ya. Bunları harcamadan ölmek istemiyorum. O yüzden hemen en yakın base'e gidip Invis Jump Speed alalım. Da şu diğer zümrütü de toplayacağım. Gitmişken tam gitmek lazım. Hop. Ah. Adamda deli gibi malzeme var muhtemelen. Kaçmaya çalışıyor. Ya su. Aa, düştü mü adam? Anlayamadım. Cık. Abi ya. Adam kaçtı elimizden resmen. En son şey yapacaktım. Şu zümrütleri harcamak istiyorum. İnci, Jump, Invest. Hemen bir envanter düzeni yapalım. Ama bizimki iksir içiyor. Biz de içelim. Haydi birlikte. İki invest. Ben invis değil miyim ya? Yok, invis. T N T yerleştirdim. Hemen altın elma yiyelim. Bizimkiyle birlikte dalacağız. Dal bizimki. Evet, biri gitti. Bizimki onu alır. Ben de bizim diğerine yardım edeceğim. Evet, helal be takım. Aa, oradaki sarıymış. Yan beynim yandı. Ne oldu? Kaçıyor musun sarı kardeş? Allah. Evet, adamla dalga geçersek bu şekilde öldürürüz. Umarım bizimki almıştır onu. Hadi bizimki. Evet, asıl kırmızı sahte kırmızıya karşı ve sahte kırmızı kazandı. G G diyelim, adam hakkıyla kazandı cidden. Bu Next Gun oyun başından beri adam çok iyi şey yaptı. Bizimki de tabii hak etmiyorsun falan diyor da bizimkinin de tabii adam maç başından beri herkesi kırdı bilmem ne ama sonuna getiremedik. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz ve hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamı için de sizin beğeni ve yorum sayılarınıza göre Bedwars videoları çekmeyi düşünüyorum. O şekilde sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.